1. Herkese merhaba. Ben Hüseyin ve bugün Minigame'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Yusuf var. Hatta ben onun yanındayım çünkü o çekiyor videoyu.
Aynen.
Bu seri olacak. Bugün QuakeCraft oynuyoruz. QuakeCraft nasıl? Eline bir tane çapa veriyor. Aha. Einstein var. Her neyse. Elinde bir...
Hadi 10 saniye kaldı.
Tamam, anlarsınız zaten. Elinize bir çapa veriyor. Çapayla sağ tıklayınca havaya fişek atıyorsunuz ve de havaya fişek atınca adam tek yiyor işte. <laughs>
Şu alttaki level şeyi bitince dolmuş oluyor roketiniz.
Evet. Evet.
Mesela Hüseyin'in şu an arkacılık yapmaya çalıştım ve de Hüseyin kaçtı.
Lan.
Ho! Hadi be.
Şerefsiz.
Berbatım ben bu oyunda ya.
Ben proyum da başlayamadım ben daha.
Ya ben çok berbatım. Gerçekten.
Birini öldürdüm. İkisini de öldürdüm. İki kişiyi de öldürdüm.
Şu bu oyunda bir dakikadan fazla dayanan yoktur ölmeden. Neden biliyor musun? Herkes arkacılık yapıyor tek attığı için. Ya uzaktan ve de lan lan noob'um lan.
Ben dayanıyorum.
Lan.
Lan.
Ben kimseyi vuramıyorum. Ben bu oyunda berbatım. Adam kafasına melon geçirilmiş geziyor.
Keşke videoyu ben çekeydim.
Melon.
Videoyu ben çekeydim.
Ne alakalı?
Sen eziksin, oynuyorum ben bari.
Ne olsun ya?
Olsun.
Oo, bir megawatt oynuyor ya.
Megatı da ya işte seri olacak.
Oğlum, herkes hile kullanıyor onda da.
Aynen. Zaten her yerde demir var. Ne hilesi?
Oğlum demir olsun, adamlar hile açıyor. Otomatik vurma falan filan.
Diamond.
Diamond sorun değil ya. Diamond zaten, Diamond'ın yeri belli. Hadi be.
Ortalarda.
Ha, ortada zaten tek bir yerde var ve de 4 tane var. Ve de bütün 3 takımın birleştiği yer ve de sesi birazcık daha kısayım derken öldüm.
Tavuk bir. Ah. Einstein. Ah. Lan öl ya.
Sen ölüyor.
Hayır, ikinciyim ben.
Aferin. Ben dördüncüyüm zaten. Hop.
Hop.
Listeye bakarken fake attılar bana. Çapalayabiliyoruz la. Oha. O.
Ah.
Ya ben bundan.
Aramızda 7 fark var adamın.
Allah.
İki part olacak.
Oğlum çoğunlukla adamlar şey kullanıyor. Aimbot.
Oha. Bunda da aimbot çok işe yarıyor ya.
Evet.
Hayır.
Salak aimbot'u bilmiyor mu? Adama bakıyor otomatik olarak.
He, doğru doğru tamam.
Adam otomatik olarak bakınca otomatik olarak ateş ediyor önde.
Sen kullanıyor muydun? He.
Hayır.
O zaman nereden biliyorsun?
Arkadaşım kullanıyor.
<laughs>
7/24 kullanıyor.
Videoda Cihat kullanıyordu.
Oha videoda.
Yok lan, videoda değil.
Hüseyin. <laughs> Hadi be. Arkandaydım Hüseyin, tam seni vuracaktım.
Ayşe'yi vurmaya çalışırken öbürü de vurdum. Geliyorum ben.
Öldüm la.
Hadi be. Kaçıncıyım? O 3, 2, 4. Bire kaç dakika sürüyor lan? Niye mikrofonu kapadın? Eğer teknik bir sorun. Biz geleceğiz birazdan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başarsa 3 kişi. Ben kazanırım da. Aa, Yusuf, Yusuf vurma.
3 kişi. Ne?
Vurma. <laughs>
Ne alakalı? Döverim bak. Nasıl geçtin lan?
Gelemezsin. Yerimi öğrenme. Hayır, öğrendi.
Ha ha.
6 kişi geldi, tamam başar. 7. <gasps> Yandım ben. <laughs>
18. Gel TNT'leri patlatalım.
Hadi.
Patlamıyor lan bunlar. Ha. Biraz şunlar ekstra, şunu kıralım.
<laughs>
Kıralım sonra pat. 30 saniye.
Bence tıkılıyorum.
Ne?
Tıkılıyorum.
Nereye tükürüyorsun? He, tıkınıyor.
<laughs>
Nereye tıkındın? Tıkınma.
Aldım bak.
Oo, bak bu büyük oldu.
Neye küçük olacak ki? Çubuk kraker tıkılıyorum.
Öküz.
<laughs> Mal.
Zırhlılar tek yiyor mu?
Aa, seni öldürdüm.
Ya öküz ya. Birinciydin, ikinci yaptın.
Arkamda adam var. Yes, öldüm.
Ya bak ya. Arkacılık bol bu oyunda.
Evet tabii lan. Yoksa arkacılık olmadan nasıl öldüreceğim? Aa!
Hüseyin az sana roket attım ama vuramadım.
Roket. <laughs> Yuhu. Havai fişek değil mi lan onlar? Aa!
Bana ne, ben roket diyeceğim.
İyi ki videoyu ben çekmiyorum.
Niçin?
Hep ölüyorum artık.
Ben de hep ölüyorum da üçüncüyüm. Ben bir süre sonra ezikleşiyorum.
Ya ben kaçıncıyım? İkincisin lan. Yalancı.
Oğlum ikinci olmak iyi mi lan?
Evet.
Oğlum adamla 4 farkımız var, sus.
Sus lan.
Adam pro o zaman.
Benim de dört.
Siz eziksiniz o zaman.
Hadi dört.
Huricane. Lan War Thunder'dan aklımda kaldı Huricane. Oynuyor mu War Thunder sen?
Allah. Yok.
Hadi be.
Hadi be.
Huricane'yi çok seviyorum.
Ama.
Aslında Huricane diye okunmuyor da seni de vuramadım. Double kill yaptın öküz. Ay.
Ben yaptım. Yaptım.
Hurikane. Hurikane. Hadi be.
Hurricane double kill yaptı.
Yemedi.
Sonra da ben yaptım.
Huricane değil.
İki tane ikili adam yaptım.
Hurikane değilmiş. Huricane'ymiş. Ay hay.
Adam al ikinciyim.
Lan ne oluyor oğlum, ben nooblaştım iyice.
Hurricane'de de şey var, item var özel.
Evet, bilmiyorum. Adam VIP.
İki kişi aldım.
Adam M VIP artı. Adam mega VIP artı.
Artı daha da VIP. VIP'yi öldürüyor baba, adam ol.
VIP sana tek atmasın.
Şşt, arkana bak. Lan at bakma. <laughs> Lan.
Salak kuracağını öldürdü.
Harika öldürdü ya, harika dedi lan.
Allah. La adamda taş balta var. Ay, taş çapa var.
Evet, taş yapı daha fazla.
Hasarla alakası yok. Taş çapa görünüş.
Hayır, daha hızlı. Daha hızlı.
Hayır. Daha hızlı vurması için onun doldurma şeyini geliştiriyorsun.
Yok.
O sadece şekil şukul.
Oğlum orada
Bak bak o zırhla şey şekil şukul.
gitti. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, esen kalın. Kapat lan. Ben